Selamünaleyküm. Bugün sizinle beraber Arduino'muz ile bir tane pil ölçer yapacağız. Bugünkü dersimizde gerekli olan malzemelerimiz şöyle bir adet iki çarpı on altılık L C D ekran, bir adet potansiyometre. Ee, bu L C D ekranımızın dersini öğrenmek isterseniz hemen şöyle sağ üst köşeden öğrenebilirsiniz. Şunlar şöyle şu köşede kalsın. Şöyle bayağı bir jumper kablo gerekiyor. Bir adet Arduino Uno. Son olarak pili yerleştireceğimiz pil yuvası. Bizim bu pil yuvasında ben bir adet pil kullanacağımdan dolayı, e, köprü yaptım. İsterseniz, e, bir tane daha pil koyabilirsiniz. Tek pil ölçmek isterseniz böyle köprü yapmanız gerekir. Eğer bundan kullanacak iseniz. Şimdi hemen, e, başlayalım. Şöyle dursun bunlar. Tamamdır. Hemen şöyle Arduino'muzun şöyle, eee, burası tekrarlanıyor. Arduino'muzun üzerinden hemen bir adet, eee, artı beş volt breadboard'umuza takıyoruz. Ardından bir adet de eksi olarak şöyle siyah kablo alayım. Bir adet de eksi olarak, e, G N D hattından takıyorum. Sonra şöyle L C D ekranımızın bağlantılarını yapalım şimdi de. Hemen şöyle birkaç tane kablo alalım. Hemen G N D yazıyor. G N D'ye G N D'yi. Sonra V D D yazıyor. Buna da artı beş voltumuzu veriyoruz. Şöyle artı beş volt. Sonra hemen V C yazıyor. Bu V C kısmına da şu görmüş olduğunuz potansiyometremizden, e, ayarlamasını oraya göndereceğiz. Bundan dolayı hemen potansiyometremizin bir bacağını şöyle bir bacağını artıya, ortadaki bacağını hemen şöyle göremiyorum. Ortadaki bacağını da bizim buradaki R C pinine bir adet de G N D hattı takacağım potansiyometreme. Tamamdır. Şimdi şöyle R S pinini hemen takalım pinimizi. Ardından Arduino'muzun üzerinden on ikinci pine takacağız. Ee, şurası on iki olması gerekiyor. Evet, on ikinci pin. R V pinini de arkadaşlar hemen şöyle ona da takalım bir adet. Ha, tamamdır. R V pinimizi de hemen on birinci pine takıyoruz. Sonra devam ederek bizim burada Enable pini var. Bu Enable pinini boş bırakıyoruz.
Sonra e, D sıfır, D bir, D iki, D üç, D dört, D üçe kadar boş bırakarak D dört, D beş, D altı, D yediyi e, hemen Arduino'muza takıp ben geliyorum. Evet, şimdi bizim L C D ekranımızın son olarak B L A ve B L K pinlerini de hemen şöyle takalım. Bildiğiniz gibi bu B L A ve B L K pinlerimiz bizim e, L C D ekranımızın arka plan ışıklandırması. Hemen B L A olanını artı üç nokta üç volta takacağım. Şöyle takabilirsem. Taktım. Şimdi bir de öbürki B L K'yı da G N D hattıma takıyorum. Tamamdır. B L A ve B L K pinlerini de taktığımıza göre şimdi bizim sıra buradaki gördüğünüz gibi e, e, pil yatağımızı takmaya geldi. Hemen pil yatağımızın G N D hattını bizim şöyle şunu birazcık kırıp kıvırayım. G N D hattını buradaki G N D hattına, buradaki pinini de hemen A sıfıra takacağım. Yani artı pinini de A sıfıra takacağım. Ee, arkadaşlar burada Arduino'muza fazla yük bindirmeyin. Maksimum olacağı e, şu gördüğünüz kalem piller olsun. Yani daha fazla, daha güçlü, mesela dokuz nokta dokuz, dokuz voltluk piller belki fazla zarar vermez de verebilir arkadaşlar. O yüzden sizi takmayın. Ee, sizin takacağınız piller şöyle gördüğünüz gibi kalem piller olsun. Daha fazlasını takmayın. Hemen kodlama kısmına geçelim. Arkadaşlar bir tane yanlışlık yaptığımı fark ettim. Şurada gördüğünüz gibi e, R V pinini, yani R W pinini biz burada on birinci pine takmışız. Bunu arkadaşlar G N D hattına şöyle bir tane kabloyla da e, şurada enable pini var. Onu hemen takabilirsem taktım. Onu hemen on birinci e, pinimize takıyorum. Tamamdır. E, şimdi hemen tekrardan kodlamaya geçebiliriz. Evet, açtık Arduino I D E uygulamasını. Şimdi ben sadece size anlatacağım. Hemen burada include e, liquid crystal, yani bizim bu L C D ekranımızın kütüphanesini ekledik. Sonra e, bağladığımız pinleri yazdık. Ardından define'layarak, yani analog sıfır pinini tanımladık. Bizim e, pil olarak adlandırdık onu. Sonra e, integer'la min değerle e, yüzde float e, komutunu kullanarak yüzde ve değer olarak bir komutlar tanıttım. Ardından gene integer'la gerilim e, eşittir sıfır yaptım. Sonra void setup kısmına geliyoruz. Burada e, seri haberleşmeyi başlatıp e, dokuz bin altı yüzü kullanıyoruz. L C D e, begin'e geçiyoruz. Yani bu sefer de L C D ekranımıza geçiyoruz.
Bizim buradaki on altı, e, on altı s-, e, sütunluk iki tane de satır olduğundan dolayı on altı iki yazıyoruz. Sonra, e, L C D clear diyerek boş bırakıyoruz orayı. L C D set cursor yazdım ve buraya da sıfırıncı satır sıfırıncı sütundan başla. Oraya da L C D print yazarak şu, e, arkadaşlar şu gördüğünüz tırnaklar çok önemli. Sonra bu içine yazdığınız, tırnağın içine yazdığınız her şey L C D ekranın üzerine yazılır. Türkçe harfler olmaması gerekiyor. Sonra buraya hemen pil ol-, e, ölçer yazdım. Normalde ölçer yazmam gerekirken tabii ki de İngilizce'de öyle yazılmadığından dolayı ölçer olarak yazdım. Sonra void loop kısmına geliyoruz. Burada da, e, gerilim eşittir analog write pil, yani analog write pilini gerilim olarak tanıttım. Sonra burada if komutunu kullanarak, e, yani burada arkadaşlar olması gereken komutlar var. Sonra geçiyoruz buraya. Yüzde eşittir gerilim, e, min değer eşit, sonra değer. Burada da arkadaşlar bizim pilimizden gelen, e, değeri yüzdelik olarak hesaplamasını söyledik. Hemen L C D set cursor yazarak bu sefer, e, sıfırıncı satır, sıf-, sıf-, birinci satır sıfırıncı sütundan başlamasını söyledik. Hatırlıyorsunuz, e, L C D set cursor yazarak kullandığımızda sıfırıncı satır birinci satır olarak geçiyor. Sonra hemen L C D print, e, burada da eşittir değer. Sonra, e, gördüğünüz gibi şurada değer girmiştik. Bu da burada bölünüyor. Ardından L C D ekranımıza geçiş yapıyor. Gene aynı şekilde L C D print line, e, değer yazdık ve delay beş yüz. beş yüz milisaniye bekleme sa-, e, süresi verdik. Hemen yükleyelim isterseniz. Kablomuzu aldık. Arduino'muza takalım. Bir de arkadaşlar, e, şu, bu kablo ne? Bu kabloyu çıkar. Bir de arkadaşlar, e, şu gördüğünüz gibi kablo buraya tam oturmadığından dolayı hemen şöyle şu kabloyu destekleme amacından arkadaşlar oraya geçip arkadaşlar pinlere değemeyebilir ama bildiğiniz gibi jumper oraya tam uyumlu olduğundan dolayı oraya değecektir. Hemen bir tane pil alıyorum. Pilimi şöyle doğru takıyorum. Takalım, taktık. Yükle dedim. Yükleniyor. Yüklendi. Ee, evet. Açılmış olması lazım. Şöyle bakalım. Heh. Taktım, çalıştı. Gördüğünüz gibi benim pilimin bitikmiş. yüzde bir, e, yüzde iki. Bu kadar doluluğu varmış. E, bir daha isterseniz hemen şöyle resetleyerek yandaki sıfırları atsın.
yüzde iki veya yüzde birlik bir oranda pilimizin gücü varmış. Bugünkü projemizin de sonuna geldik. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.